İlk olarak araçlarının klasik bakımlarını mutlaka yaptırmaları gerekiyor. Bu çok önemli. Artık bu konuda bilinci gelişti halkımızın. Ama bunu bir kenara bırakırsak çok fazla önemsemedikleri bir konu var. Lastiklerimiz. Yola çıkmadan önce lastiklerimizin mutlaka kış lastiği olduğuna emin olmamız gerekiyor. Artık dört mevsim lastiği veya kimi sürücülerimizin yaz lastiği olarak tabir ettiği, bahar lastiği olarak tabir ettiği lastiklerin mutlaka değiştirilmesi, kış lastikleriyle yolculuğa çıkılması gerekiyor. Kış lastiklerinin şu ayda takılır, şu ayda çıkarılır gibi bir mevsimi yoktur. Kış lastikleri 7 derece ve altında iyi performans sergiler. Artık ülkemizin birçok şehrinde 7 derecenin altında seyrediyor hava sıcaklıkları. Bu bağlamda kış lastiklerini yola çıkmadan önce mutlaka taktırsınlar ve öyle çıksınlar. Lastiklerini gerekli lastiklerle değiştiren sürücülerimiz de diş derinliklerinin en az 3 mm olması gerektiğini, 3 mm'nin altına düşen lastiklerin yolda onları zora sokacağını, fren mesafelerini uzatacağını, virajlarda savrulma gibi problemler yaşatacağını bilsinler. Bunun dışında her şeyden önemlisi yola çıkmadan önce mutlaka ve mutlaka uykularını yeterince almaları gerekiyor. Uykusuz yolculuklar en büyük kaza sebeplerinin başında geliyor ülkemizde. Yola sabah erken saatlerinde çıksınlar. Birçok insan mesai saatinden sonra aracına binecek, uzun seyahatler yapacak, tatil yolculuklarına çıkacak. Bu bağlamda bunlar riski arttıran, kaza oranını çok fazla yukarıya çeken önemli faktörlerin başında geliyor. Yolculuk sırasında kalın giysilerin yerine ince hafif kıyafetler mutlaka tercih etsinler. Rahat hareket etmeleri gerekiyor aracın içinde. İnce lastik tabanlı ayakkabılar öneriyoruz. Ve bu bağlamda kış olduğu için araç içindeki sıcak havalandırmayı çok fazla çalıştıracak sürücülerimiz. Bu da konsantrasyonda büyük düşüklük yapar. 35-40 dakikada bir aracın içinde camı açıp araç içindeki oksijen miktarını arttırmak, havayı tazelemek önemlidir. Aksi takdirde yolda uykularının gelmesi muhtemeldir.
Bunların birçoğunun aslında şu ana kadar yapılmış olması lazım zaten, değil mi? Özellikle uyuma işinin, çünkü birçok kişi yola çıkacak zaten, uyumaya vakti yok. Dileriz bunlar gerçekleşmiştir. Ancak yola çıkmış olanlar var. Onların şu anda ne yapması gerekiyor? Özellikle lastik konusundaki uyarınız dikkatimizi çekti. Bunu yapmış olanlar okey, ama yapmamış olanlar ne yapacak?
Yapmamış olanlar büyük risk altındalar. Yani bu biraz kendi hayatıyla insanların kumar oynamaya benzer. Bakın insanoğlunda şöyle bir sistem yok. Aracın da frene bastığı zaman kaç metrede durduğunu hesap edemez. Doğru lastikle erken durur, yanlış lastikle geç durur ama ne yazık ki bunu fark edemez. Bunu fark etmemek büyük risk doğurur. Bu bağlamda önceden mutlaka önlemlerini almaları gerekiyor. Aksi takdirde riski kat kat artırıyorlar. Antalya'ya giden sürücülerimiz de, örnek veriyorum Kars iline seyahat eden sürücülerin arasında bazı yine dikkat etmesi gereken önemli faktörler var.
Önemli bir ayrıntı bu.
Evet, yani sıcak havaya doğru gidenler biraz daha rahat diyebiliriz. Mevsimsel sürüş koşulları açısından bahsediyorum bunu. Ama soğuğa doğru gidenler, işte yağmura, gizli buzlanmaya, sise doğru giden sürücülerimiz biraz daha dikkatli olmak zorunda. Bu bağlamda soğuk tarafa gidip gitmediklerini önceden hava durumlarına bakarak öğrenmeleri, buna göre önlem almaları gerekiyor. Yağışta arabaların daha geç duracağını, yağışta kaza riskinin çok daha yüksek olduğunu, Hız limitleri olan yerlerde bile yeri geldiği zaman hız limitlerinin altına düşmeleri gerektiğini bilmeleri gerekiyor. Gizli buzlanma levhalarına dikkat etmeleri gerekiyor. Gizli buzlanma artık özellikle doğu illerimizde çok sık rastlanmaya başladı bu mevsimde. Oralarda gizli buzlanma olabilecek köprü üzeri, viyadük, tepe üstleri gibi yoğun rüzgar alan yerlerde mutlaka ayaklarını gaz pedalından çeksinler. Araçlarını ve kendilerini riske atmasınlar.
Meteorolojinin uyarıları bayramda yurdun birçok kısmında güneşli bir havanın seyredeceği yönünde. Ancak yağış mevsimindeyiz ve dönüş trafiğinde belki birçok kişi yağışlı havaya rastlayacak. Burada ekstra alınacak önlemler var mı?
Tabii güneşli havada şöyle bir sıkıntı oluyor sürücülerimizde. Daha rahat gaza basıyorlar. Yani hava açık, daha rahat gidebilirim diyor. Bu da yine kaza riskini arttıran önemli faktörlerden. Bunu aldanmasınlar. Artık kış koşullarındayız. Tutunma problemleri, tutunma prensipleri havanın sıcaklığına göre de işler. Bu bağlamda yağışa denk gelen sürücülerimiz her zaman kaygan zeminler olabileceklerini ve her şeyden önce kendileri gibi 8 kat 10 kat daha fazla hiç yola çıkmamış insanın trafiğe çıktığını bilerek hareket etsinler. Çok fazla acemi sürücü, çok fazla uzun yol tecrübesi olmayan sürücümüz yolda olacak. Özellikle sisli bölgelerde yoğun siste öndeki araç görüş mesafesinden takip edilmez. Diğer araçları çok yakından takip etmesinler. Dörtlerini özellikle kullanmasınlar. Sadece normal farlarını, sis farlarını açsınlar ki trafiğin ortak dilini bozmayalım. Demin de belirttiğim gibi en önemli yağışta en önemli koşullardan biri bizim aquaplaning dediğimiz su üzerinde kızaklama, yani aracın yere tutunamaması, lastiğin yerden temasını kesmesidir. Bu tür durumlarda yağış alan bölgelerde tekrarlıyorum, eğer hız limiti örnek veriyorum 90 sa 90'ın bile altına düşmek zorundayız. Çünkü artık anormal bir sürüş koşuluna geçmiştir. Aracın tutunması için yere bazı fizik kurallarına uyması gerekir. Bu bağlamda aracın markasına, modeline, şoförlük tecrübenize güvenmek tamamıyla hatadır. Sürüş koşulları ve fizik koşulları her şeyden daha önemlidir.
Yollar aldatabilir yani.
Yollar da aldatabilir, araçlar da aldatabilir. Özellikle artık çok teknolojiyle donanmış, çok çabuk hızlanan, nasıl hızlandığını hissettirmeyen araçlar kullanıyoruz. Bunlar sürücülerimizi aldatıyor. Çünkü çok çabuk hızlandığı zaman bir süre sonra sürücü hıza alışıyor. Yani biz buna tehlikeye alışma diyoruz. Tehlikeye alıştığı zaman fark edemiyor. Ne zaman fark eder? Ona acil fren lazım olduğu zaman fark eder. O da ne yazık ki sürücülerimize bir veya hayatlarında iki defa lazım oluyor. O da bizim sizlerin ekrana yansıttığınız o çok vahim trafik kazalı görüntülerine neden oluyor.
Şimdi bunlar ideal kurallar. Gelelim en insani tarafa. Birçok insan giderken heyecanlı, bayram heyecanı taşıyarak belki o psikolojide yola çıkıyor. Dönüşte de tekrar iş başlıyor. Stres, yetişme telaşı. Bunlar sürüşü nasıl etkiliyor ve ne yapmaları lazım?
Biz tabii sürüş psikolojisi çok önemli. Yani ne kadar iyi sürücü olursanız olun veya ne kadar dikkatli olursanız işin psikolojik yanı da sizin belirttiğiniz gibi çok önemli. Tatile doğru giderken veya buradan memleketlerine doğru giderken sürücülerimiz biraz daha tahammülkar oluyorlar.
Yine yetişme telaşı var ama biraz daha moralli oluyorlar. Ama dönüşte iş stresinden veya kafalarındaki farklı sorunlardan dolayı daha tahammülsüz oluyorlar. Gaza daha fütursuzca basabiliyorlar. Stres tabiri caizse en yüksek seviyesine çıkıyor. Burada saldırgan sürüş dediğimiz olay ortaya çıkıyor. Yani sözlü taciz değil, araçla tacizler ortaya çıkıyor. Aşırı sert makas dediğimiz şerit değiştirmeler ortaya çıkıyor. Hatalı sollamalar ortaya çıkıyor. Aşırı hız ortaya çıkıyor. Bunların hepsi bütün istatistiklerde yansıyor ki dönüş yolunda kazalar biraz daha fazla. Bu da insanlarımızın stres altında stres yönetimini çok iyi yapamadıklarını gösteriyor. Herkesin hata yapabileceğini düşünmeleri gerekiyor. Kimseye kızmadan, kimseye ceza vermeden, önüne yanlış bir hareket yapan araca herhangi bir şekilde müdahale etmeden herkesin hata yapabileceğini bilmeleri gerekiyor. Mümkünse son güne bırakmasınlar. Lütfen, ülkemizde artık bu çok ciddi bir sorun. Son güne, son saatlere bırakınca saatlerce trafikte bekleyen bir sürücünün sürüş psikolojisinin normal olması imkansız. Bu dünyanın her yerinde böyledir. Probleme girmek ve çözmek çok zordur. Önemli olan probleme girmeyelim. Probleme girmemek için yapacaklarımız çok. Son güne bırakmayız. Uykusuz yola çıkmayız. Gideceğimiz yerin hava durumunu önceden planlarız. Aracımızın bakımlarını ona göre yaparız ve sevdiklerimize, gideceğimiz tatilimize ulaşmak için biraz daha sabırlı davranırsak bunu çözmek aslında çok kolaydır. Ama aynı zamanda da çok zordur. Tamamıyla kişiye bağlı.